Ki kızım. Tuttum hadi, langırt mı oynayacaksın? Oynayamazsın kızım ya. Ne? Hadi oyna. Öyle mi oynanıyor langırt? <laughs> Oynayamadın ki. Bak dede ne yapıyor? Bak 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 bak. Bak bak. Bak atış yapıyor bak bak. Bak sen atabilir misin? Dede attı, gördün mü? Sen bak, sen bunlara bak. Langırt. Oynayamadın kendini. Yapabildin mi? Melek. Yapamadın değil mi? Evet, onun topu yok kızım, top yok. Gördün mü, top yok. Hadi oyna.
Ya şimdi
Hadi aferin sana. <laughs> Öyle değil kızım.
telefona bakmayın, bilgisayara bakmayın, gözünüzü
Öyle değil. Melek. <laughs> Ay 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 ay, kalk hadi kalk. Düştün mü? Onu kızım, o yumruk vurmak için onu yapamazsın sen. Sen bak burada da oyuncaklar var kızım, gördün mü? Neymiş o? O topmuş. Melek. Bana bak, bana bak. O da başka oyuncak. Melek. Bak deden atış yapıyor ama atamıyor. Kızım <laughs> o para atmak için orası. Kızım, <laughs> holiganda sen ne yapabilirsin ki şimdi burada? Melek.